Sinan Bey Kayda girdik artık programa başlayabilir miyiz? <laughs> Sinan Bey Bakın dünyada kuş gribi diye bir gerçek var Bugünün konusu bu Ve milyonlarca insanın ölmesi söz konusu <laughs> Sinan Bey <gülüyor> <gülüyor> Kuş gribi ülkemizdeki insanların e, sağlığını tehdit ediyor. Lan. lan. Ne tehdit ediyor Sağlığını ölümcül. Ne? Ölümcül bir virüs. Kim? Kuş gribi. Kuş. Evet. Gribi. Evet. Ölümcül. Evet ölümcül. Virüs. Virüs. E, bir ne? Nerede? Nerede? kuşlarda. Ha dur şimdi bak. <laughs> dur şimdi ben sana çerçeve belli benim çerçevem. Benim çerçevem yine belli. Ben sana anlatacağım hepsini. Ben sana hepsini anlatacağım şimdi bu çerçevede. Onu ne? Başlığımız ne bizim? Kuş gribi. Kuş gribi mi? Mü? Kuş evet. mi? Hmm, tamam. Gel kuş gribi gel. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kuş gribi olarak ne diyorsun? Söyle. Kuş gribi diyorum. Evet. Tehdit eden bir hastalık diyorum. Ne? Kuşlar... Evet, tehdit eden bir hastalık, manyaklı. Kuş. Evet, kuş. Gribi. Kuş, evet. Tehdit eden. Evet. Hastalık. Evet hastalık. Fahrettin sen hakikaten dangalasın ha. <laughs> hakikaten kafasızsın sen. Kafasız Fahrettin. Kaç programdır burada seninle bu tartışmalar içerisindeyim? Haberin var mı? Var mı, yok mu? Varsın. Var. Var yok mu? Var Sinan. Var değil mi? Fahrettin. Ne diyorsun lan? Kuş gribi ne diyorum. Diyorsun? Kuş gribi değil. Kuş cenneti. Kuş ne la kuş? Kuş ne? Kuş hayvan. Ne kuş Hayvan. Kuş ne? Hayvan. Kuş. Hayvan kuş. Kuş hayvan. Koş, koş ne koş. Hayvan. Ha, hayvan ne yapıp Evet. Hayvan mı canım? Evet hayvan. Hayvan mı güzelim? Hayvan. Amanın ben seni yerim. Amanın ben seni yerim. Amanın. Hayvan değil mi? Kanatlı mı? Ha? Evet kanatlı. Kanatlı, mı var etti? Nerede uçuyor kanatlı hayvan? Nerede uçuyor kanatlı hayvan? Havada. Nerede uçuyor kanatlı hayvan? Havada. Sen bana bunu cevabını Nerede uçuyor kanatlı hayvan? Havada. havada uçuyor. Havada değil mi? Havada değil mi? Evet havada. Doğru mu? Doğru. Kuşu anlattın. Hayatında ilk de var bir şey anlatabildin kuş anlattın. Kuşum ne peki kuşum? Hı? Kuşum ne? Kuşum. Ne kuşum. Kuşum ne? Bana bunun cevabını ver. Kuşum ek ek koyuyorsunuz kuşlar. Be, benim anlamına geliyor kuş. Ha, senin kuşun. Evet. Kuş. Kuşum deyince kuşlar. Kuşum ek koyuyorsunuz işte. Kuşlar. Kuşlar ek koyunca kuşlar olur. Fahrettin kuş kuşum ne kuşum aydın aydın kuşum aydın kuşum aydın demek ki manyas mıymış orası değil aydın Nasıl? kuş cenneti aydın da kuş cenneti aydın da ya aydın da <laughs> adı üzerinde kuşum aydın kuşum aydın var mı buna verecek ya? var mı yok mu var mı yok mu Var mı yok mu? Kuşum Kere aydın. Bana böyle takılmış kelebek gibi böyle böyle kalma. Var mı yok mu? Var, var kuşum aydın. şarkıcı. kuşum aydın bırak şimdi sen şarkıcıya geçme lan. Ne şarkıcısı kuştan bahsediyorsun. Kuş kırpı diyorsun şu şarkıcı kuşum aydın diyorsun. Ben demiyorum ki diyorsun. Kuş cenneti aydın da. Aydın da. Söyle. Kuş cenneti aydın da de. Aydın da. Haykır. Haykır. Aydın da. Aydın da değil mi? Fahrettin <laughs> aydın da değil mi? Aydın da mı? Aydın da. Karnım aç lan. <laughs> yemek yiyeceğim izinle izin verirsen. Seninle tartışmaktan hiçbir şekilde yemek yemiyoruz burada. Her gün saçma sapan konularla gelip benimle tartışıyorsun. <laughs> Şimdi... Kuz... Hastalanınca, sen hastalanınca ne yapıyorsun? Doktora gidiyorum ben. He ne yapıyorsun? Baştan belirtisi onu. ne onun? Ne şişiyor, beletişine. burnum akıyor. Lan belirtisi ne? Allah kafana koyacağım kuzum, belirtisi ne? E, kırgınlık, halsizlik olur. Boğazın şişer, ağzın burnun... Aksırmaz mısın? Aksırırsın. Tıksırmaz mısın Fahrettin? Tıksırmaz mısın? <laughs> evet. Değil mi? Ağzın burnun akar. Dur şimdi bekle. Dur bekle. Bu ne lan? Bu ne? Yapma kuş. Yapma değil. <laughs> Öten kuşa yapma denmez. Öten kuşa yapma denmez. Ötüyor mu kuş? Ötüyor. Bak çiçik çiçik çiçik. Öt kuşum. Öt bakalım kuşum. <laughs> Kafesinden açalım da daha rahat etsin. He kuş mu bu? Evet kuş. He şimdi bu kuş. Bu kuş hastalandı diyelim. Aksırıp tıslıyor mu lan bu kuş? <laughs> He? Belirtilerini ben bilmiyorum. Lan belirtisi nasıl bilmiyorsun sen? Deminden beri aynı belirtilerden bahsetmiyor musun? He? Hasta kuş, kuş görmedim. Aksırmak tıksırmaktan bahsetmiyor musun? <laughs> Peki deminden beri. <laughs> kuş hapşırıyor mu arkadaşım? Hapşırıyor. Fahrettin. Ha... Hapşırmaz herhalde. Hapşırıyor bu kuş lan? Hapşırmaz. Hapşırmıyor değil mi? Değil mi Fahrettin kuş hapşırmıyor? Hapşırmaz. Değil mi? He? Evet. He o zaman Biz kuş bilip olmaz. Sana tane kural söyleyeceğim bak. Bir. Her kuşun eti yenmez. Tamam <laughs> mı? Her kuşun eti yenmez. İki. Kuşun. Şakası olmaz. Üç. Kuş beyinlisin sen, kuş beyinli. Değil, Beyn, kuş beyinli Fahrettin. Kuş beyinlisin sen. Ben sana burada... ...bütün bu çerçeveyi... ...bütün bu çerçevenin içeriğini, bütün bu çerçevenin... ...anlatımını, anlattım mı dört tane şeyleri, anlatmadım mı? Evet, anlattınız. He, anlattım. Anlattınız, evet. Neymiş sonuç o zaman? Kuş gribi yokmuş. Yok, kuş gribi yok. Demek kuş gribi yok Fahrettin. Yok, kuş, kuş gribi yok. Kanatın. Sen kuş gribi var diyeceksin. Sen kuş gribi var diyeceksin? Onu ben diyeceğim. Var da kuş gribi var da. Var da kuş gribi var da. Tamam, kuş gribi var. He, tamam lan. Var. Tamam var lan kuş gribi. Lan tamam var kuş gribi git lan. Lan git kuş gribi var. Tamam git kuş gribi var Git lan. Lan manyak <laughs> mısın kuş gribi? Lan git kuş gribi hadi. Gel lan git gribi. Tuh! Allah kuş gribi var. Defol git lan. <laughs>